Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bayan Doktor. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bu videoyu izleyen herkesten bir ricam var. Videomuza like atın, kanalımıza abone olun ve bildirim tuşuna basarak videolardan haberdar olabilirsiniz. Ben şimdi doktoru bekliyorum. Doktor gelip beni alacaktı ama nerede kaldı bilmiyorum. Arasam mı acaba? Doktor?
Alo alo efendim.
Neredesin?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Araba şey benzini bitti yolda. Yeni benzin aldım. Geliyorum geliyorum. Kapat.
Yaklaşayım mı sana doğru?
Yo yo ben geliyorum, kapat hadi.
Tamam hadi bekliyorum.
Lan köylü çekil lan oradan. Öleceksin ya.
Nereden geliyor acaba bu doktor ya? Bu arada arkadaşlar şu arkada gördüğünüz evi dizayn edeceğiz biz. Çok heyecanlıyım. Aha aha <laughs> oradan birileri geliyor.
Allah çık oradan, fren patladı, fren patladı, çık oradan.
Nasıl fren patladı?
Allah Allah çık çık çık.
Çıktım çıktım. Aşkım aşkım dur.
Dur şuraya park edeyim arabayı, bekle bekle bekle. Ah, Allah.
Ya aşkım bununla mı gelinir?
Ah. Ah. Ya ne yapayım ya, işte güçteydim. İki saattir ben burada ne yapıyorum sen biliyor musun hiç? Bana bak, para aldım mı yanına hiç? Bende hiç para kalmadı, hepsini benzine verdim.
Aa, almadım parayı.
<gasps> Teker yamulmuş. Lan ben buna o kadar para verdim.
Ya aşkım bununla gelinir mi buraya Allah için?
<laughs> Ya ne yapayım, evdeki Ferrari'nin benzini bitmiş.
Sen kimsin? Sen Kadir İnanır mısın? Cüneyt Arkın mısın?
Kadir İnanır mı? Sen yine kafayı yemişsin ha.
<laughs>
Neyse yanına para aldın mı sen, onu söyle bana.
Hayır almadım.
Nasıl almadın yanına paraya?
Sende vardır.
Ya of ya. Tamam dur bekle, arabadakini alacağım bekle.
<laughs>
Sen bakma.
Tamam arabayla gideceğiz. Arabayla zaten aşkım. Hadi bin.
Arabayla mı gideceğiz?
Evet.
Burada bir yere değil mi ya?
Yok Ikea'ya gideceğiz. Ikea.
Ikea'nın yolu neredeydi? Aç bakayım konumu.
Açıyor. Ya konum benim aşkım. Karı kız sesi dinleme.
Bir...
Geri gel.
Tamam.
Sağa dön.
Dönüyorum. Döndüm.
Düz ilerleyin.
Allah ilerliyorum. Konum gibisin vallahi aşkım ha.
Sola dönün.
Sol mu? Hemen dönüyorum bir saniye. Bu kamyon olduğu için. Köylü çekil, ezileceksin lan.
<laughs> Kaçışıyor kaçıyor.
Çekil, kaç lan kaç lan kaç.
<laughs>
Kaç lan kaç lan kaç lan.
Bir metre sonra sağa dönün.
Dönüyorum. Bu kamyon olduğu için biraz zor dönüyor, kusura bakma.
Dön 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 dön.
Allah. Teker yamulmuş ya.
On metre on metre sonra sola dönün.
Tamam dönüyorum. Emin misiniz?
Bak göründü Ikea. Evet.
Tamam. Aha ikiye yazıyor.
Allah.
Ana helal kız sana, aferin.
Hehe.
Lan çekilin lan yoldan. Çekilin lan, kaçın yoldan.
Kornaya bas kornaya.
Korna yok bunda.
<laughs> Sola dönün.
Takmadım. Direkt ezmeceli bu. Sol mu? Sağ mı sol mu?
Evet. Sağda yol yok, sola dön. Sen niye beni dinlemiyorsun?
Tamam bekle, geri geri gideyim.
Navigasyon gibi karıyım ben.
Aynen.
Ya bak vururum ha.
Yüzümde maske var, aynen öyle.
Sağa dön sağa.
Sağ mı sol mu?
Solda yol mu var aşkım?
Ben basıyorum gaza ya.
Sağa dön, sağa dön, sağa dön.
Allah bastım artık valla. Çekilin yoldan.
Aa! Kamyonla gelinir mi?
He, bütün eşyaları buna koyacağız işte. Nereye park edeyim arabayı?
Buraya park et. Et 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 yolu kapatma ama. Heh.
Dur dur dur, aman aman aman. Allah Allah Allah.
Dur dur dur. Canımı atacağım vallahi yeter daha. Oh.
Tamam indin mi aşağıya?
İndim. Sen de in hadi.
Ah tamam indim. Oh be, aldım bütün paraları.
Of.
Dur dur.
Tamam.
Lan bana bak köylü. Bu arabaya bir şey olsun var ya. Yemin ediyorum var ya, ayak tırnaklarını sana yediririm, anladın mı lan? Hadi görüşürüz.
Aşkım o nasıl bir şey ya? Ayak tırnağını yedirmek nedir ya?
Ne bileyim aklıma o geldi ya.
Seni soyacağım.
<laughs> Ben de ondan korkuyorum zaten. Bütün param buraya gidiyor.
Hadi hadi. Hadi gidelim.
Ikea. Welcome diyor. Aha bunun sahibi İngiliz.
Geç buradan.
<gasps> Elektrik X'den geçtik lan.
Çarpmadı çarpmadı. Şimdi ne alacağız biliyor musun? İlk önce mutfak.
Ha dur bekle dur dur nereye kaçıyorsun dur dur. Abu hemen gittin ya.
He.
Şurada bir şey yazıyor dur. Neymiş bu?
Ne yazıyor?
Menu Baby, Ikea Next City, Vaso Khalifa bir doksan dokuz euro mu? Euro mu?
He. He.
İyi biz T L olan kısma gidiyoruz. Euromuz yok bizim hadi.
Ya tamam, T L'yi de alırlar. Ay ne alsak ki? Aşkım.
Vallahi bilmiyorum da her şey varmış lan burada efendim.
Bu mu güzel?
Hangisi başka? Başka göster bana.
Yoksa burası mı?
Bakayım.
Bence bu.
Aa bu mutfak takımı güzel lan. Aa, bu da çok, bu da, bu da çok güzel. Bak bu tam eski işi. Bu tam böyle işte ben yeni evlendim.
Modern modern.
Modernim işte ama halbuki kekoyum.
Tam. <laughs> Hayır.
Şeyi bu.
<laughs> Hayır bu benim. Tamam buna. Bunu bilmiyorum.
Ne kadar bunun fiyatı?
Kasada öğreniriz.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Bunları elimize almayalım. Böyle seçelim.
<laughs> Yok burayı komple alacağız.
Ne?
Evet. <laughs> Nereye gitti?
Benim buraya verecek param yok. Saçma sapan konuşuyorsun. Benim bu kadar param mı var lan benim? Bütün servetimi buraya mı harcayacağım?
Aşkım bu kaç liradır biliyor musun toplasan şu gördüğün dolap molap. Toplasan iki bin liracık.
Dolaplar kaç lira olabilir? Tencere. Ne kadar?
iki bin liracık.
iki bin liracık.
Hı hı liracık.
Cık.
Hı hı cık.
Cık.
Ya lütfen.
Hı hı cık aynen.
Ya lütfen.
Ya tamam. Ya tamam tamam.
Ev diyoruz. Sinir etme beni.
Tamam alıyoruz tamam. İyi tamam hadi Allah hadi.
Tamam burayı ekledik listeye. Kağıt kalem var mı yanında?
Kağıt kalem not defteri var olmaz mı?
Olur ona yaz. Bu seti aldık. Tamam mı?
Tamam. Şunlar çıkıyor ama.
Ee,
Yarısını almıyoruz ha ona göre.
hayır yarısını alacağız hepsini.
<laughs> İyi tamam. Kapıyı ben seçeceğim o zaman.
Tamam gel kapıyı da sen seç. Bak burada kapılarımız var.
Oo, kapılara bak. Oo, bak aşkım en güzeli bu.
Kapılar çok güzel.
Bunu alak gel bak.
Hayır ya bir sürü kapı var. Niye onları seçiyoruz? Bak bunlar da var.
En ucuzu bu çünkü o yüzden.
Hayır bak bunlar da girişimize çok güzel olur.
He, harbiden şu nasılmış? Camdan. Bu içeriği gösterir. Bu uzak doğu işi bu.
Wow.
Şu burada kötü şeyler olabilir. En güzeli şu siyah bence. Siyah alalım.
Tamam. Bunu da listeye ekle.
bin beş yüz T L mi? Bir kapı bin beş yüz T L mi?
Ya aşkım ne bekliyorsun? Tabii ki de bin beş yüzdür.
Arkadaşlar siz hesaplayın, yorumlara yazın tamam mı? Yorumlara doğru bilene kalp atacağım. iki bin beş, iki bin bura, bin beş yüz kapı, üç bin beş yüz lira.
Hı hı.
Bir asgari ücret parası.
Tamam.
Neyse.
Buzdolabı seçeceğiz şimdi gel.
Buzdolabı tek kapılı, çift kapılı. Çift kapılı tabii ki de.
Çift kapılı. <laughs> Tamam.
Ne kadar? altı bin yedi yüz mü? Bir şey değil mi?
Onu
Biz bence bak bence Kanada'ya gidelim. Orası çok soğuk. Sen yemekleri dışarı koyarsın hemen donarlar. Nasıl fikir?
hayır sevmedim.
Ya tamam aldık hadi bunu da.
Tamam. Aa, hamur yoğurma makinesi.
Başka? Koşu bandına ihtiyacımız yok. Ben çok kaslıyım. Hamur mu?
Yo.
Ben sana yoğururum. Benim ellerim bak. Hop hamuru bak hızlı hızlı böyle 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 yoğururum. Ben sana yoğururum.
<laughs> Ekmek kızartma makinesi.
Ne gerek var ekmeği kızartacaksın?
Meyve suyu sıkacağı.
Ekmek kendi. Ben meyve suyu sana alırım. Bi-, bi-, Bim'de satılıyor.
Bilardo sopası.
Bilardo so- aklıma kötü şeyler geliyor. Ben bilardoda çok iyiyim.
Ha?
Seni her gün yenerim üzülürsün.
Bak bunlar veriyorsun ama para. Bunlar niye vermiyor?
Vermem ki zaten buna. Bilardo sopasını ne yapacağız bilardoyu?
Şimdi susuyorsun ve not kağıdını kalemini eline alıp beni dinliyorsun. Bir tane hamur yoğurma makinesi, bir tane ekmek kızartma makinesi, bir tane meyve suyu sıkacağı. Ekledin mi? Ekledin.
Yo, yo bunları almıyor.
Ekledin.
Hayır ev evde var bunlar, gerek yok. Mesela bak.
Evde yok, ev bomboş, görmedin mi? Yeni eve taşındık ya.
Ya bak bir şey diyeceğim. Hamuru kendi elinle yoğurursun. Meyve sıkacağına da gerek yok. Meyveyi kesip yeriz. To- ekmek makinesine de hiç gerek yok. Ben sana tost yaparım.
Tamam, ben de senin kredi kartını alır gelir gizliden alırım. Hı.
Tamam aldık, tamam aldık, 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 tamam aldık.
Bak bunlar da güzelmiş.
Tost makinesi beş yüz T L mi? Hamur makinesi bin yedi yüz T L. Oha!
Şunu da mı alsak?
Arkadaşlar hesaplayın hepsini. bin yedi yüz T L bu, dört yüz bu.
Gel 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 gel. Bak ya,
Meyve sıkacağını almayak ya, ne olur ya. üç yüz elli T L yazıyor, gerek yok.
ucuz.
Param var mı?
Ver ver.
Hani?
Bak ver.
Ee, bak var aynen.
<laughs> Jacuzzi mi alsak?
Aynen. Neyse. Oo, jacuzzi'lere bak. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun orada?
<laughs> Ya vurma.
Yok çık oradan. Çık, onu almıyoruz. Çık.
<laughs> Tamam.
Çok büyük bu. Havuz mu alıyorsun lan eve?
Duşakabin. Aa bu çok güzelmiş.
Ee, bu kötü ya. Gel gel. Aha bak en güzeli bu. Yok en güzeli bu. Bakayım. Oh. Bu çok güzel.
Ya sen niye girdin, ıslandın şimdi?
Bu çok güzel. Bir şey olmaz.
Tamam.
Her tarafımız pis olmuş zaten. Bu, bu güzel.
Tamam bunu, bunu list.
Bunu alak. iki bin yedi yüz T L. Oha.
Aşkım biz ev diziyoruz.
Heh.
Normal.
Tamam tamam.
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 Bak burada el...
Aha, klozet.
Aa bu lavabo çok güzelmiş. Bunu da ekle, bunu da alalım.
Lavabomuz var canım. O da yok dedi, kafana vurayım bir tane. Lavabomuz var, yürü.
O da yok.
Lavabom abi yok.
Eve mi geri götüreyim seni?
Yürü. Bak lavabo var evde var, saçmalama, müteahhit nasıl yapmış evi?
Yok yok. Ev sıfırdan yapıldı.
bin dört yüz T L.
Ya bin dört yüz T L değil, yüz kırk T L görmüyor musun?
bin dört yüz yazıyor, sıfırı bana yutturmaya çalışıyorsun, yemezler. yüz kırk T L ne alıyorsun? Ekmek mi alıyorsun? bin dört yüz T L ya.
Bir daha benim dediğimi ikiletirsen gerçekten çıkar giderim. Duydun mu?
İyi, tamam alacağız hayatım.
Heh.
Tamam alacağız hayatım. Ha bunu da alak o zaman bak.
Şunu da yaz.
Bunu da alak.
Tamam al bunu da. Ekle listeye.
He, para benden çıkıyor nasıl olsa. Onu al bunu al. Komple alak bir kere.
Hayır bunu ekledin mi? Ekledin.
Ekledim. üç yüz yetmiş T L.
Gel şu tuvaleti de ekle.
Klozetimiz var ya.
Ya yok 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 ondan diyorum yok.
Lan bu nasıl ev lan? Dört tane kareyi bir ara mı getirmişler? Bu nasıl ev ya? Tamam aldım aldım aldım. Dur, tahta olan daha güzel. Tahta alak. Bak bu daha ucuz.
Hayır tahtayı alma. O çok çirkin duruyor.
Bu ucuz ucuz.
Hayır çirkin duruyor. Tahta bir de şişer. Oturunca batar <laughs> yani.
Tamam tamam bunu alalım. Ne kadar bu?
Buna.
bin dokuz yüz T L. Güzel, o da tamam.
Tamam. Ondan sonra o aşkım bana bunu al. Bu televizyonu izliyorum.
Bak şimdi bilgisayarın var, laptopun var, her şeyin var. Televizyon izlemeyeceğiz evde.
İzleyeceğim ben televizyona.
Almıyorum televizyon. Ne izleyeceksin televizyonda?
Ee, ya izleyeceğim.
Ya bak gördün mü, o yüzden almıyoruz. Hadi bakalım.
Yemin izleyeceğim. Yemin. <laughs>
Ya arkadaşlar hep böyle yapıyor. Bütün paramı yiyecek benim.
Hadi.
Ne kadar? on yedi bin T L. Şaka mısın lan sen?
Bak elimin içi kaşınıyor. Para gidecek. Hadi bunu da al bana. <laughs> Hadi bunu al.
Gitti giden zaten. on yedi bin T L. Manyak ya.
Bak küserim.
Tamam on yedi bin T L. Bunu da aldık. Yürü yürü. Tamam aldım. Buradan bilgisayar masamız var zaten. Bunlara hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Çık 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 çık.
Tamam tamam tamam. Aa bak koltuklar. <laughs> Yani
Aşkım bak bunlar daha ucuz. Bak bunlar daha ucuz. Bak. Bu iki yüz yetmiş T L, bunlar doksan T L.
hayır bunlar büyük eve sığ.
Bak bak bak, bak çık bir oturayım oraya. Ya oturamıyorum senin yüzünden. Bakayım bunu. Aa popom çok kötü ağrıyor. Demir bunlar.
Yani at at yalanını.
Pahalı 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 pahalı.
Tamam almıyorum. Hadi gel yukarıya çıkalım. Yukarıda ne var?
Tamam hadi iki tane alak gel. Ne kadar bu? iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş.
Pembeyle mavi istiyorum.
Tamam pembeyle mavi. <gasps> Çadır var burada.
Çadıra gerek yok. Çadıra gerek yok. Boşuna para verme.
Aa kedi şeyi, bunu alak bunu alak. Kedi alacağız, kedi alacağız. Bunu alalım, bunu alalım.
Tamam. Tamam al hadi.
Tamam bunu da aldık.
Hmm.
Başka burada.
Burada kedi.
Aha kum var. Alayım mı, oynarsın?
Hayır, kedi için bu. Bunu da al.
<laughs> Tamam sen oynarsın işte burada.
Ya ısırırım ha.
Git <laughs> git kumda oyna. <laughs> Bak paraya bak.
Ya aşkım ya.
Bugün çok iş yaptık. Bir sürü paramız oldu.
He, onları yiyeceğiz. Hadi gel bakayım.
E, yedik zaten, para mara kalmadı şu an.
Gel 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 gel. Hop.
O üst katı da mı var daha bunun?
Evet.
<gasps> Avizeler filan var. Ben sıçtım. Bir şey söyleyeyim mi? Benim arabanın tekeri dört tane patlamış, ses geldi az önce böyle.
Bunu al.
Gidip onlara bakayım ben.
Bunu ekle. Bunu ekle yatak odamıza.
Hangisini ya?
Şu aynayı.
Hayır bu çok kötü. Beyaz olanı alalım. <gasps> Bunlar daha güzel. Baksana.
Hayır, bunların rengi çok kötü. Şu belki şu.
Sen her şeyi renge göre mi alıyorsun?
Evet.
Anladım. Lan bir dakika, benim rengim ne? Ha tamam. Neyse.
<laughs>
Ee, bu ne lan böyle? Teyip var burada. Sene iki bin yirmi bir ya.
Bunu al, bunu evi bununla süpüreceğiz.
Bunun ne ihtiyacımız var buna?
Bunu al. Bu çok gerekli bir şey.
Tamam. bin iki yüz T L mi? Bu. C gidelim süpürge alak, elinde süpürürsün sen. Nasıl fikir? Böyle fıçık fıçık fıçık.
Söyletme beni.
İyi tamam tamam tamam.
Söyletme beni.
Parfüm marfüm yok, her şeyim var.
Ha e, e sen anamdan isterken diyorsun ki elini sıcak sudan soğuk suya değdirmeyeceğim. Ne oldu?
Ben öyle bir şey demedim.
Dedin.
Demedim, yalan söylüyorsun şu anda, demedim öyle bir Ha, geldik en güzel kısma.
Dedin. Anamdan beni isterken öyle dedin.
<laughs> Tabii ki de bu. Hiç lafa gerek yok, çabuk bu. Bu çok güzel.
Bunu mu? Bunun rengi kötü ama.
Bu ya da bu. Bu ya da bu.
Bence pembiş.
Ya ben bir pembe yaptı, istemiyorum pembe ya. Ben erkek adamım, pembe.
Kırmızı.
Yok bu renk.
Romantik rengi. Tamam, bunu al hadi.
Bu mavi. dört bin yedi yüz T L.
Ekledim.
Neyse tamam.
Aldığın her şeyin fiyatına bakma, çıkamazsın buradan.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ne kadar oldu toplamda fiyat?
Valla ben saymadım.
Buna gerek yok. Bizim çocuğumuz yok.
Ya ama olur ya.
Olunca alırız. Ya olursa alırız işte. Şu an ne yapacaksın? Evde boş yere yer kaplayacak.
Tamam.
Belki ben seni kovacağım. <laughs> Allah Allah.
Ya yok, televizyon ünitesi. Aa, ünitesi aşkım.
Televizyon aldık ya canım. Arkadaşlar biz buradan çıkamayacağız. Bu iş belli oldu.
Bunu alalım. Bunu
Kardan adamı nasıl? Ne işi var kardan adamın burada ya?
kardan adam yapsak senle.
Senden adam olmaz, kardan oluyor. <laughs> Hadi yakala beni. Hadi yakala beni. Şaka yaptım, şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Bak para veririm sana. Para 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 para.
Ver para. At.
Bak, bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü para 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 para.
At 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 at. Saç saç paraları Leyla ya bir daha mı gelecek? Ya nereye gitti? Aldı. Bak ya. Bu elbise dolabını istiyorum.
Aa, bunu sana hediye almak istiyorum. Bak çok güzel.
Ay ben çok severim ama. Hadi al.
Hadi bunu da aldık.
Tamam. Bunu da ekle.
Oo, elbise dolabına bak. Çok güzel.
Evet.
Elbiseleri de içinde veriyorlar. Hadi bunu da alalım.
Bunu da al. Bu terlik şeyini de al.
yedi bin iki yüz lira mı? Nasıl yedi bin iki yüz lira canım bu? Bence bunu kendimiz yapalım.
Aşkım çok azıcık malzememiz kaldı. Bak bunu alalım, bunu alalım, sonra bunu alalım.
Kitaplık ne alaka? Yok kitaplık ne alaka? Almıyoruz kitaplık falan.
Ya ben kitap...
<gasps> Mangal, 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 barbekü, barbekü, barbekü.
Mangala da gerek yok. Gerek yok. Aldırmam.
Sen hiç benimle cumartesi günleri mangal yapmayacak mısın? Et yemeyecek, ciğer yemeyecek misin?
Sen bana bunları alırsan ben de sana ciğer de yaparım, mangal da yaparım, kuzu kebap da yaparım, döner de yaparım.
Neyde yapacaksın? Neyde yapacaksın? Neyde yapacaksın?
E tabi ekstra olarak bunu da alacaksın aşkım. <laughs>
Ee, işte bunu aldık o yüzden ama kütüphaneyi almadık. Hadi devam edelim. Başka ne alabiliriz?
Hmm, bunu da alalım.
Televizyon ünitesi. Bunu mecbur alacağız ya.
Aşkım bunları almayalım. Direkt bu seti alalım. Baksana daha ucuza gelir.
Aa, harbiden lan. Aa, kirli sepeti de var.
<gasps> Baksana. Bak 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 açılıp kapanabiliyor.
<laughs> Evet.
Çok güzel. Tamam bunu alalım o zaman.
Kaç liraya geliyor?
on bir bin dokuz yüz lira toplam böyle. İyi lan iyi, on bir bin dokuz yüz buraya gitti.
Aynen aynen. Güzel. Tamam.
Başka?
Avize bakalım avize.
Tamam bitti. Ayna ayna ayna. Ayna ayna. Söyle bana. Benden güzeli var mı bu dünyada?
Var.
<clears throat> Sen misin?
Evet. <laughs>
Güzelsin. Anam karton ket, karton ket, karton ket.
Ay aşkım ne oluyor?
Allah Allah karton ket, karton ket var yukarıda.
Karton ket ne? Aa! Karton ket ne?
Karton ket var orada. Yukarı bak.
O ne?
Saat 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 karton ket lan peşimizi bırak lan artık. Sakar'la beraber kovalamıştık biz bunu. Bak yukarıda sağda.
Hadi ya. Hadi gel bunu da evimize alalım.
Vallahi buraya da gelmiş. Yok yok olmaz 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 olmaz. Hayır hayır hayır.
Korkuyor musun?
Korkuyorum hayır hayır. Hadi çıkalım hadi çıkalım. Ne olur ne olur.
Alaçatı. Tamam. Bunları aldık. Bize kargo ile gelecek bunlar.
Tamam. Ödemesini nereye yapacağız bunun?
Ödemesi kapıda ödeme yapacağız aşkım.
He, bence burada ödeyelim. Sen videoyu kapat yavaştan. Çünkü ya da yok. Aynen ya kapıda ödeme yapalım. Dur ben şuradan birini arayacağım bekle.
Aynen. Kim arıyorsun acaba?
Remzi. He he geldik iki ayda he he. Aldık ya. Sorma bir sürü para vereceğim şimdi ya. Toplam bilmiyorum seksen doksan milyar falan tuttu herhalde. Sen ne yaptın? İşleri hallettin mi? Tamam aferin aferin adam ol. Bana bak cumartesi ayarlayın takılak tamam mı? Hadi hadi kendine iyi bak hadi kapatıyorum hadi. Hadi akşam görüşürüz hadi hadi bay bay. Hadi hadi bay bay.
Nereye takılıyorsunuz?
Heh. Ne takılması? Sen beni mi dinliyordun ya?
Evet. Nereye takılıyorsunuz? Ben o kamyonu kaçırayım da sen gör.
Hayır.
Bir yere git.
Hayır kamyonu ehliyetin yok senin hayır.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videoya like atın.
Hayır.
Cuma...
Aa, çarpacaksın hayır. Hayır öyle çıkmaz o kamyon. Ne yaptın her yeri kırdın. Allah polis sesleri geliyor. Kaç arkana bakma. Arkana bakma kaç.
Aa!
Kaç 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 kaç. Ay senin yapacağın işin ya. Sana niye böyle bir şey yapıyorum ben?
Kaç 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 kaç.
Yürü yürü polis geliyor polis.
Aa vurma vurma vurma, düşüyorum.
Yürü.
Evet arkadaşlar, bu videoyu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğenin lan videoyu beğenin yorumlarda yazın.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Köprüden düşeceğim. <laughs>
Saçmalama düz yürü. Koş polis geliyor.
Göçtüm koştum. Hadi bay bay.
Koş.